Şimdi Label, TextBox ve buton nesnelerinin ayrı ayrı bazı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Label nesnesinin Border Style property'si ile başlayalım. Normalde label'ların yazısının etrafında bir çerçeve olmaz. Border Style özelliğinin değeri none olarak gelmektedir. Ancak bu özelliği Fixed Single ya da Fixed 3D ile değiştirerek nesnemizin görüntüsüne 3 boyutlu bir hava katabilirsiniz. TextBox nesnelerinde işimize yarayacak birkaç önemli özellik daha var. Bunlardan birincisi Character Casing. Character Casing özelliği değer girişi sırasında kullanıcıya Caps Lock tuşunun değerine dikkat edilmeksizin büyük ya da küçük harflerle değer girdirme mecburiyeti sunmak için kullandığımız bir özellik. Normal şartlarda program çalıştığında kullanıcı TextBox'a değerleri büyük ya da küçük harflerle girebilir. Ancak kullanıcı girişlerinin tüm harfler büyük ya da tüm harfler küçük şekilde olmasını istiyorsak nesnemizin karakter casing özelliğini normalden upper ya da lower değerine değiştirmemiz gerekiyor. Tüm harfler büyük olması için upper, tüm harflerin küçük olması için lower özelliği seçilir. Upper özelliğini seçelim ve programımızı tekrar çalıştırıp görelim. Şimdi küçük harflerle ismimi yazıyorum ama TextBox bunları büyük harfe çeviriyor. Gördüğünüz gibi Niyazi kelimesindeki i harfleri büyük harfe I olarak çevrildi. Bunun sebebi standart Latin alfabesindeki küçük i harfinin büyüğünün I şeklinde, bizdeki I şeklinde yazılıyor olmasıdır. Eğer Caps Lock'ımı açsaydım I harflerini düzgün şekilde görebilecektim. Kullanıcı Caps Lock kapalıyken değer girişi yaparsa ve I harfini girmek isterse Shift tuşuyla beraber I harfine basarak ya da Caps Lock'ını açarak bu tür harfleri girmek zorunda kalacak. Text box'larla ilgili önemli özelliklerden bir diğeri de Max Length özelliği.
Max Length özelliği text box'a kullanıcının gireceği değer sayısını sınırlandırmak için kullanılır. Uygulamalarımızda kullanıcının çok uzun metinler girmesini istemeyiz. Bu yüzden uygulamanızda kullandığınız text box'lara uygulamanızın gereği ya da kullanacağınız veri tabanı alanlarının gereği olarak sınırlandırılmış uzunlukta metin verileri girilmesini isteyeceğiz. Text box'ımı seçtikten sonra Max Length özelliğine geliyorum ve varsayılan değer olan 32.767 değeri yerine buraya 6 değerini giriyorum. Şimdi programımı çalıştırdığımda değerimi girerken 6. harften sonra yeni bir harf ya da sayı ya da herhangi bir karakter girmeye çalışırsanız TextBox'ın buna izin vermediğini göreceksiniz. Aksi belirtilmediği sürece bir TextBox'a tek satırda veri girişi yapılabilir. Önce nesnemizin max length özelliğini tekrar 32.000 gibi bir değeri alalım. Ardından programımızı çalıştıralım. Nesneye değer girişi yaptığınızda TextBox'ın tamamı dolarsa yazınız sol tarafa doğru kayacak ve yeni harfleriniz TextBox'ın sağ tarafında görünmeye devam edecektir. Arzu ederseniz TextBox'ınızın multiline özelliğini true yaparak birden fazla satırlık bir TextBox nesnesi yapabilirsiniz. Nesnemi seçtikten sonra multiline özelliğine geldim ve bu özelliğini true yapıyorum. Özellik true yapıldıktan sonra artık nesnemin yüksekliğini değiştirebiliyorum. Bu text box'a Enter tuşu kullanarak istediğiniz kadar sayıda değer girişi yapabilirsiniz. Ancak bu değer girişi sırasında satır dolarsa yazdığınız metinler bir alt satıra kayacaktır. Eğer yazdığınız metnin bir alt satıra kaymasını istemiyorsanız nesnemizin Word Wrap özelliğine gelip bu özelliği false olarak değiştirebilirsiniz. Word Wrap özelliğini false yaptığınızda artık text box'ınıza değer girişi sırasında bir satıra yazdığınız değer o satıra sığmazsa tıpkı tek satırlık halinde olduğu gibi Metnin taşan kısmı sola kayacak ve textbox'ın sağına doğru yazınızı yazmaya devam edebileceksiniz. Yine Enter'a basarak alt satırlara inmeniz de mümkün. Word Wrap özelliğiyle kullanmak isteyeceğiniz özelliklerden bir diğeri de Scroll Bars özelliği. Scroll Bars özelliğiyle sağa ya da aşağıya doğru ekranda görünmeyecek kadar çok karakter yazıldığı durumlarda nesnemizin yanında ve altında kaydırma çubuklarının görünmesini sağlayabiliyoruz. Textbox'ım seçiliyken Scroll Bars özelliğini seçiyorum. Şu andaki değeri none. Yan taraftaki butona basarak horizontal'la sadece düşeyde, vertical ile sadece yatayda, both ile hem düşeyde hem yatayda kaydırma çubuklarını görüntüleyebilirsiniz. Şimdi programı çalıştırdığımda başlangıçta scroll barların ikisinin de disabled olduğunu görüyoruz. Buraya yazdığım yazılar görünen kısmı dışına taşmadığı sürece scroll barlar kapalı durumda görünüyor. Ancak taşma olduğu anda taşmanın kullanacağı scroll bar aktif hale geliyor. Aynı şekilde ekrana görünmeyecek kadar harfler yazarsanız bu durumda da scroll barın aktif hale geldiğini göreceksiniz. Şimdi nesnemizin multiline özelliğini kapatalım. Textbox'larla ilgili önemli özelliklerden bir tanesi de Password Char özelliğidir. Textbox'ın Password Char özelliğinin karşısına gelip buraya bir karakter yazarsanız kullanıcı bu textbox'a veri girişi yaparken girdiği değerler ekranda görünmeyecektir. Ancak text özelliğine girilmeye devam edecektir. Bu özellik şifre girişlerinde kullandığımız özelliktir. Şimdi textbox'ımızın password char özelliğine çarpma işlemlerinde de kullandığımız yıldız karakterini koyalım. Enter'a basalım. Programı çalıştırdığımda bu textbox'a herhangi bir değer girdiğimiz zaman girdiğimiz değerin görünmediğini, bunun yerine her bir karakter için yıldız karakterinin göründüğünü göreceksiniz. Genellikle yıldız karakteri kullanılmakla beraber istenirse başka özel karakterler de kullanılabilir. Söz gelişi ünlem işaretini koyalım ve projemizi tekrar F5 tuşuyla çalıştıralım. Şimdi gireceğiniz her karakter için ünlem işareti görünecek.
Read Only özelliği Enabled özelliğine benzer bir özellik. Ancak bu özellik true yapıldığı zaman Enabled özelliğinden farklı bir görüntü veriyor. Şimdi birinci text box'ımızın Read Only özelliğini true yapıyoruz. İkinci text box'ımızın ise Enabled özelliğini false yapıyoruz. Programımızı çalıştırdığımız zaman birinci text box'ımızın kullanılamaz durumda olduğunu ama kursörün içerisine konumlanabildiğini görüyoruz. Read Only özelliği nesneyi kullanıcının kullanımına kapatır ancak kursörün konumlanmasına hala izin vermektedir. Enabled özelliğini false yaptığınız zaman ise nesne hem kullanıcı tarafından kullanılamaz hale gelir hem de kursör içerisine konumlanmaz. Şimdi bu iki özelliği de iptal edelim. Arapça gibi sağdan sola doğru yazılan alfabelerin kullanılması gereken text box'larda nesnemizin right to left özelliğini yes yapabilirsiniz. Bu durumda sağdan sola doğru yazılan alfabeler text box'ınızda rahatlıkla kullanılabilecektir. Text align özelliği ise soldan sağa doğru yazılan alfabelerde kullanıcının yazdığı değerlerin sola mı, ortaya mı yoksa sağa mı yaslanarak yazılacağını göstermektedir. Sayısal değerlerin girileceği text box'larda right değerinin kullanılması uygun olabilir. Değeri right olarak değiştirelim. Programımızı tekrar çalıştırdığımızda değerlerimizin sağa dayalı olarak geldiğini görüyoruz. TextBox ve buton benzeri nesnelerde program çalıştığı anda Tab tuşuna basarak nesneler arasında geçiş sağlanabilir. Bu geçiş sırası nesnenin formun üzerine konulma sırasıdır. Nesnelerin tab index özellikleri kullanılarak bu tab geçiş sırası değiştirilebilir. Tab index değeri nesnenin form üzerine konulma sırasına göre sıfırdan başlayarak birer artan pozitif tam sayılardır. Tab stop özelliği ise tab tuşuna basıldığı zaman kontrolün o tuşun üzerine gelip gelmeyeceğini belirleyen özelliktir. Varsayılan değeri true'dur. Bu özelliği false yaparsanız tab tuşuna basıldığında sırası gelse bile kontrol tab stop özelliği false olan nesnenin üzerine gelmeyecektir. TextBox 2 nesnemizin tab stop özelliğini false yapalım. Programımızı çalıştırıp tab tuşuna basarsanız Sırasıyla ilk text box'ımıza ve butonumuza kontrolün geçtiğini, ikinci text box'ımıza ise kontrolün hiçbir şekilde uğramadığını görüyoruz. Tabii ki fareyle bu kontrolün üzerine tıklanarak kursörü bu nesnenin üzerine getirebilirsiniz. Buton nesnelerinde diğer iki nesneden farklı olarak background image ya da image özelliğini kullanabilirsiniz. Background image nesnenin tümünde, imaj ise istenilen bir kısmında resim göstermek için kullanılabilir. Penceremi biraz büyütüp bir buton daha yerleştireyim. Bu buton seçiliyken Property penceremden Background Image Properties'ine geliyorum ve yan tarafındaki 3 noktanın olduğu butona tıklıyorum. Import butonuna bastıktan sonra açılan pencereden bir resim seçiyorum. Ardından OK tuşuna basıyorum. Varsayılan durum olarak seçtiğim resim eğer butonumdan daha büyükse sağından ve altından taşmalar yapıyor. Eğer resmim butonun alanından daha küçük bir resimse ekranda gördüğünüz gibi sağa ve alta resmin kopyaları yerleştirilerek resim çoğaltılıyor. Bu durumu Background Image Layout özelliğiyle değiştirebiliyoruz. Varsayılan durum tile ile verilen değerle belirtiliyor. Eğer Center'ı seçerseniz resim butonun tam ortasına gelecek şekilde yerleştiriliyor. Stretch'i seçerseniz resim genişlikte ve yükseklikte butonu tam kaplayacak şekilde uzatılıyor ya da kısaltılıyor. Eğer Zoom özelliğini seçerseniz resim butonun alanını tam kaplayacak şekilde uzatılıp kısaltılıyor ama şu anda gördüğünüz en boy oranının bozulma durumu zoom özelliğinde olmuyor. Gördüğünüz gibi resmim yükseklik olarak butonu tam kaplayacak kadar büyütüldüğünde genişliği butonu kaplayamadı. Ancak taşma ve oran bozulması olmaması için bu şekilde bırakıldı. Background özelliğinden farklı olarak butonların bir de imaj özellikleri vardır.
Önce background resmimizi kaldıralım. İmaj özelliğinde resmimizi Image Align özelliğini kullanarak butonun 9 farklı konumuna yerleştirebiliriz. Ekranda gördüğünüz gibi üst sıranın solu, ortası, sağı, orta sıranın solu, ortası, sağı ve alt sıranın solu, ortası, sağı olacak şekilde 9 farklı konuma resmimizi yerleştirebiliyoruz. Genellikle resimler orta sıranın soluna yerleştirilir. Butonun text'i de resmin konumuna göre Text Align özelliğiyle benzer şekilde 9 farklı konuma yerleştirilebilir. Tabii ki bu tasarım yapılırken buton boyutu ve resim boyutu uygun şekilde tasarlandıktan sonra yapmak daha makuldür. Bir de bu özelliklere destek olarak Text Image Relation özelliği vardır. Bu özelliği kullanarak resim ile tekstin birbirine göre ne şekilde konumlanacağını belirleyebiliriz. Bu özelliğin değerleri çakışmaya izin vermek istiyorsak Overlay, Image Above Text ile resmi yazının üzerine koyabiliriz. Text Above Image ile yazıyı resmin üzerine koyabiliriz. Image Before Text ile önce resim sonra yazı. Text Before Image ile önce yazı sonra resim şeklinde değerler verebiliyoruz. Bu dersimizde birçok Windows Form uygulama nesne türünden sadece 3 tanesini işledik ve bu üçünün de yalnızca çok kullanılan özelliklerini gördük. Bir sonraki dersimizde yine bu üç nesneyle konumuza devam edeceğiz. Ancak bu sefer hem bu nesnelerin çok kullanılan eventlerini hem de eventlerin içerisinde kod yazarak bu dersimizde gördüğümüz property'lerin değerlerinin kod içerisinden nasıl değiştirildiğini işleyeceğiz. Dersimiz şimdilik bu kadar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.